Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte bir jenga turnuvası yapıyoruz ama bugün normalden biraz daha farklı bir jenga bulduk.
Çok sıra dışı.
Sıra dışı, bunu elimizle böyle tutarak oynayacağız, göreceksiniz zaten.
Bayağı.
Serdar'la ben önce oynayacağız, daha sonra Alper'le Fırat oynayacak. Onların şampiyonu da çok zor böyle etaplarla şampiyon belirleyeceğiz.
Aynen.
Tam şey.
Yani birinci harbiden birinci olacak.
Evet.
Ve bu şey gibi ya, işte Survivor'da dokunulmazlık oyunları falan var ya.
Aynen ya, denge menge
Aa, doğru.
Direkt denge menge falan var.
filan.
Doğru doğru.
Çok zor yani.
Bakalım hangimiz Survivor?
Kim, sen başlasın ben başlayayım.
Başla sen.
Bir şu kaldırayım şöyle.
Yani şöyle anlatayım kısaca.
Kaldır, tuttum ben. Tamam.
Şöyle tuttuk.
Yani tutacak ve bir yandan oynayacak, sonra
Şimdi şöyle
Sonra evet.
karşısındakine verecek.
şuradan ilk seferde yeniliyordum zaten.
Kimin elindeyken yıkılırsa o kaybediyor.
Yani ben bunu şimdi Serdar'a vereceğim. Serdar'a verene kadar hala bende
Sen de.
Evet.
yani tur.
Verdikten
Şunu da verdim.
Ben aldım bunu. Bırak.
Bitti.
Benim turum geçti.
Serdar'da.
biz de hakem oluyoruz burada. Bizi dinlemek zorundalar.
<laughs> Evet, oyunun bir treni keşfet.
Tamam.
Bak sana bir taktik vereyim mi?
Bu arada verme.
Niye vereyim ki, rakibimsin zaten.
<laughs>
<laughs>
Bravo. Gerçekten mükemmel.
<laughs>
Tüm jenga kuralları geçerli.
Geçerli.
Şu üstten almama muhabbeti olmaz bunda, biraz kısa olduğu için de.
Geçerli. Tuttun mu? Bırakıyorum.
Bırak. Ama bunu söylemene gerek yok.
Bıraktım.
Oyunun zaten.
Tamam abi, okey.
Fıtratında var.
Biraz indir abi şöyle aşağı. Heh.
Bu arada çok beklemek de yok yani, onu hatırlatayım.
O beleş. Evet, hızlı hızlı. Serdar biraz yavaş oynuyor ya.
Hızlı yani.
Şöyle koyayım ki öbürünü koyarken dengeni kaybet.
Serdar biraz yavaş oynuyor.
Ya.
Ya taktikler başladı.
Oo.
Taktikler başladı.
Oo. Bir de tek elle oynamak
Melih.
Ben solağım bu arada biliyorsunuz.
zorundasın.
O yüzden benim için iyi mi kötü mü ben de bilmiyorum.
Evet.
Hani bir farkı var mı ki?
İyi bence.
Olur mu öyle bir fark?
Yani işte.
Yani
Ama sen sağ elini tutuyorsun şu anda onu.
Tuttum mu?
doğru.
Tut. Yani okey bence.
Abi korkuyorum ya, korkuyorum.
Melih'in eli çekişe bak.
Korkuyorum.
Gergin dakikalar.
Pardon, niye elime
Bak bak bak.
Oha.
şey yapıyorsun, dokanıyorsun?
Dokanıyor.
Doha.
Abi kameraya doğru video çekiyoruz ya, o yüzden <laughs> aşağı in diyorum biraz.
Hı.
Niye dokunsak?
Ama yani...
Ama bu arada ben de şey zannettim. Taktik hani.
Yok, taktik değil ya, şu GoPro için şey yapıyorum.
Gıdıklama. Gıdıklama zannettim ben.
Buyur, peki buyur.
Direkt vuruyormuş ya.
Buyurun buyurun.
Alsana Melih kardeş.
Buyur Melih kardeş.
Tamam.
Haydi biraz hızlı olalım lütfen.
Ben bıraktım falan demiyorum.
Biraz lütfen hızlı olalım.
Sen niye oradan aldın ki şimdi onu?
Oo, şurası tek kat.
Vay.
Tek kat. Tek kata düştü.
Artık bir şey değil mi? Zorlaşmaya geldi şu an. Zorlaşmaya başladı bence.
Bırak.
Başladı mı? Şu an devrildi, devrilecek bence.
Sistem çok iyiymiş bu arada.
Hızlı ol, ona demiyorsun, bir tek bana diyorsunuz.
Buyur.
Ama
Ama başkan kendine göre hızlı. Senin hız limitini biliyoruz çünkü.
senin hız aynen.
Melih.
Bir de
Onun bak şimdi ya, niye alıyorsun ki onu?
başkan.
Oğlum sen de adam ne alırsa niye alıyorsun ki diyor. Alacak oğlum.
Olmaz abi öyle şey.
Bak sen de bir şey söyleyeyim mi? Sen de şurayı al.
Nereyi?
Benden çıktı. Benden çıktı. Benden çıktı. Benden çıktı. Ha, İnşallah düşürsün.
Evet, al onu, al onu.
Tamam başkan.
İnşallah düşürsün. Oha
Süper.
Götürdün orayı.
ya.
Evet, hızlı, hızlı.
Götürdün.
Oha ya.
Bravo, bravo.
İşte bu. İşte bu.
Düşürür.
Bitti gitti o.
Bırakıyorum. Ben bıraktım. Huhu!
Bu Melih de patladı net.
Bir şey diyeyim mi?
Net.
Çok net gitti.
<laughs>
Çok net gitti.
Bak nasıl düşürülür? Nasıl düşürülür?
Al yerde değil mi?
Olmaz.
Düşürmedi. Adam düşürmedi ya.
Koyamaz. Verirken düşürür.
Bak şimdi.
En kötü verirken.
Vay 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 bak.
Bana tuzak yaptı.
Burada biraz şeyler girdi.
Evet, aynen.
Sinsirelikler.
Aynen.
Benden çıktı. <laughs> Vallahi benden çıktı.
Başkan gitti artık ya, kusura bak.
Artık gitti. Aa, ilk üçten alamazsın. İlk üçten alamazsın.
Şey başka, şunu al.
Ha pardon. Pardon
İlk
Şunu al, şunu al.
vurmuyorum.
üçten alamazsın.
O kural geçerli mi?
Sen aldın değil mi daha önce de bu oyunda ilk yukarıda ilk üçten?
Hayır almadım.
Alındı alındı.
Ama bu kısa ya.
Kim aldı hatırlamıyorum da
Bu jenga kısa ya.
Alındı.
alındı.
Neyse bundan sonra almayalım.
Dikkat edelim. Dikkat edelim.
Abi şaka mısın? Devirmiyor adam.
Hayır, ilk üçten bak sen
Başkan.
Bırak.
bunu aldıktan sonra ilk üçlük muhabbet olmayacak yani.
Ben bıraktım abi. Ha. Yok ilk üçten
Bu düştü düştü.
Heyecan dorukta.
almamıştı.
Bu düştü, bu düştü.
<laughs> Bence hop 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 böyle şeyler yok.
Dur dur, oha, oha yere düştü.
Dokunmuyorum canım yere. Sakin olun işte.
Melih çok riskli yerlere girdi.
Onu alırsan kesin düşecek ki.
Çok riskli yerlere gitti.
Evet, Mabuaf hareketini
Ha dokunduğunu alıyor şey
Gitti gitti.
yapıyor.
yapıyorsun değil mi bir de?
Hareketini yapıyor.
Gitti gitti.
Yaptı.
De.
Bravo.
Ağzıyla mı koyacak?
Ağzıyla.
<laughs> Oğlum bu
Vallahi helal olsun.
Gel buraya.
Artık başkan yenildin ya.
güçlü rakipmiş ya.
<laughs> Bilmiyorum, bir dakika.
Bravo. Yo yo.
Ne diyorsunuz?
Hayır, hayır. Siz karar verin.
Yok yok. Senin elinde kaldığı için sen kaybettin başkan.
Öyle mi?
Ama ne?
Öyle öyle.
Tamam.
Öyle.
Neyse iyi maçtı.
Yani kritik kondu.
İyi maçtı.
Evet.
Kritik de ama
Evet.
Kritikti.
Aynen.
siz daha şey yapıyorsunuz.
Evet yani
Biz bir de siz...
Elimi çekmiştim.
Evet evet, yok yok. Elini
elini çekti.
Tamam benim elimdeydi.
çekti.
Benim elimde düştü.
Evet, aynen öyle.
Vallahi tebrik ederim. Çok iyi oynadın.
Tebrik ediyorum.
Tebrikler.
İlk maç böyle.
Tebrikler.
O zaman şimdi biz sizi görelim.
Aynen.
Haydi bakalım.
Evet, buyursunlar.
Şimdi ben hiç denemedim. Sen denedin mi şu versiyonu?
Biz de denememiştik, Allah Allah ya.
Kardeş. Burada herkes yeni gördü.
Tamam.
Jenga su küçüğün, Jenga büyüğün.
Ben sorayım da. Ha tamam, o zaman başla.
Haydi bakalım. Zaten ilk alırken dökerse bayağı gülerim.
Ya keşke öyle bir şey olsa ya.
Olmaz herhalde ya.
Olabilir bende, biliyor musunuz?
Tamam.
Şunu hatta şuraya alalım. Bu hayatımızdan çıksın.
Senin elin biraz böyle sanki sallanıyor.
Çok.
Aynen
Öyle mi?
Benim.
bir çontluk var gibi.
Eller, parmaklar da büyük böyle senin.
Çok ağır mı?
Değil değil, ağır değil o kadar.
Değil abi.
Şimdi sen...
Dokunduğumuzu alıyor muyuz?
Öyle.
Tamam.
Dokunduğunu alıyorsun.
Tamam. Bundan sonra dokunduğumuzu alıyoruz.
Tuttun mu? Gitti kardeş.
Aa.
<laughs>
Gitti kardeş. Ne oldu?
Öyle bir.
Sen direkt işi zorlaştırdın
Oo hocam.
Ama Alper de offside ben söyleyeyim yani.
Alper. Alper direkt.
Alper böyle tutuyor çünkü.
Ben solla tutayım dedim.
<laughs>
Ama sağla tutsam daha mı iyi anlamadım.
Ha, onu alırsan biter abi o iş.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Fırat her türlü kaybedeceğim.
Niye? Elleri büyük diye mi diyorsun abi?
İçine mi doğru? Ama sen de
Yo, tamamen psikolojik baskı.
Ha, okey.
yamuk tutuyorsun ama sen de.
Ama Alper bana tutmaz o.
Abi adamın elleri böyle sabit duruyor ya, böyle büyük ya.
Bir şey söyleyeceğim bak şu.
Heh, onu al bitirdi.
Ya onu yapma ya, onu yapma ya, yapma.
Niye yaptın?
Ya geldi bitirdi oyunu ya.
Bak arkadaşlara da göstereyim. Bak şu arası.
Bir de şov yapıyor, arkadaşlara gösteriyor ya.
Bak. Görüyor musun?
Şovcu.
Buyurun.
Evet, tut.
Sakinlik iyidir ya.
Birkaç el sonra bu tamam yani, ben sana söyleyeyim. Evet.
Şimdi.
Hadi.
Gel.
Ha.
Oo!
Arkadan çekti.
Abi gördün mü nasıl böyle şu diye çıktı yani.
Ve mükemmel.
Buyur Alper Bey. Buyur Alper Bey.
Biraz düzelt oğlum yukarıya.
Bak bak şu hocam. Şurası bence hak istiyor bunu.
İster mi?
Abi.
Riskli. Riskli devirdi.
Riskli.
Sağ ol kardeşim benim. Gitti o gitti.
Oo.
Tamam. Yok yok.
O gitti ya.
Devrilmez, devrilmez.
Heh. Bir yukarıyı düzelt Alper ya.
Heh, buyurun.
Bir dakika durun ya. Heh, tamam.
Buyurun.
Fırat şunu al Fırat.
Hadi Fırat.
Fırat onu al da orada bir cengaverlik oluşsun. Bir şey söyleyeyim mi?
Jenga ya.
Cengaver.
Bence sen şu ortadakini al.
Fırat şu an 8 tane beraber aldı zaten.
Oyun gitti.
Evet. Güzel güzel.
Düşürdü.
Bu bayağı heyecanlıymış bu arada
Düşürdü.
Güzel bir şey.
ya.
Heyecanlı olmuş bu arada, evet.
Abi acayip.
Gidiyor.
Bıraktım.
Oha.
Az
Fırat.
Vallahi.
daha gidiyordu yalnız.
Fırat öyle bir çont veriyordun ki neredeyse senin yüzünden yenilecektim.
Evet ama verirken güzel verin ki diğer tarafa ayıp olmasın.
Evet. Abi ağırlaştıkça yani şey oldukça böyle elin titriyor ya.
Bir de elini de yoruluyor bir yerden sonra, öyle bir şey de var yani.
Evet. Kesinlikle.
Doğru, el de yoruluyor bir saniye.
Ve Alper yukarı mı? Güzel.
Çok iyi.
Çıktı benden. Benden çıktı, ben temizim.
<laughs> O heyecan oluyor biraz sonra ya.
Al işte, al işte bak.
Düşürdü, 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 düşürdü. At koyamaz.
Güzel. Yapıyor yapıyor, çocuk yapıyor ya.
Yapamadı.
Bu işi biliyor ya bu adam.
Almıyorum.
Bırakıyorum. Bıraktım. Bıraktım. Ama gerçekten bıraktım.
O bıraktı.
Bıraktım.
Oh.
Şunu al ya. Bak kolda bir tane jenga var.
Evet. Mükemmel gidiyorsun Alper.
Bu
Alıyorum kardeşim.
Al işte.
bayağı bir şey bıçak sırtı oldu ya.
Bırak. Bıraktım.
Bağırarak ölü bırakıp tansiyon yaratma. Allah vuracağım ağzına.
Abi çok heyecanlıymış ya. Çok heyecanlıymış.
Hadi Fırat. Fırat oğlum riskli, riskli
Oo!
Fırat eviriyor,
hareketlere bak. Elinde çeviriyor
Oo!
çeviriyor, evet ya.
ya öyle.
Oo! Fırat düşürdü. Ay arkadaş.
Vallahi.
Alper bu sana patlar.
Hocam.
Dengeye dönüşendir sevgi. Jenga olmaz, jenga olmaz.
Alper ne diyorsun?
Şuradan alıyorum hocam.
Al al.
Alper bunu kesin devirdi.
Abi bence Alper devirmeyecek ya.
Jenga ver.
Alper bu konuda çok iyi aslında ya.
Kendimi de yedirtmem yani.
Tut bakalım.
Çıktı.
<laughs>
Çıktı.
Bizden iyi çıktılar yalnız.
Yok be, aynıyız.
Emin bilmiyorum. Bizde şu da yoktu galiba, ortada galiba.
Evet evet.
O yoktu bizde.
Şu mu yoktu?
Ha, o yoktu bizde.
Onu al, onu al.
Onu al, bizle aynı seviyeye geliyorsunuz.
Onu al.
Tamam güzel.
Onu al, onu al.
Beni al.
Zaten o düştü. Ha, dere dere dere.
Alper bu sana geçerse patladın.
Alper. Alper bitti bu oyun.
Oo, patladım hocam.
Gel gel. Gel, bitti bu oyun Alper. Hadi bakalım Alper.
Tuttum.
Bırak. Dur. Bıraktım.
Vallahi verdi ya.
Vallahi verdi Alper.
Ah.
Devir gitsin
Gerildim.
Bir şey söyleyeceğim.
içeri.
Bir saniye.
Gerildim.
Diğer elime geçirebiliyor muyum? Şunu alabilir miyim?
Ne istiyorsan yap.
Bence istediğini yapabilirsin
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsan sen de abi şu
yani.
Ne yapıyorsun?
an.
Ağzınla tut istiyorsan yani.
İki elde aynı anda tutamazsın yani. Onu bıraktığın anda onu tutacaksın.
Tamam,
Tamam,
Yap
şöyle geçireyim.
el değiştirebilirsin canım.
yap. Ne, el değiştirebilirsin evet. Sıkıntı yok onda. O kadar da insanız yani.
Hatta bak bu da bence bir şey yani taktik.
Taktik meselesi ya çocuk. Zeki çocuk.
Vay. Peki şimdi onu yıkmadan hatta el değiştiriyor yine.
Al diyor. Bırak hatta öyle verseydin. Al deseydin. Al. Güzel Alper.
Vay be. Vay be.
Şunu da bir...
Kesinlikle ben de değildi.
İnsan, insan, insan nedir?
Vallahi tebrikler Alper.
Evet şimdi Alper'le beraber
Çok çok keyifli, güzel bir oyundu bu arada.
Teşekkür ederim.
Çok keyifliydi.
Aynen. Güzeldi.
Alper'le şampiyonayı biraz daha zorlayacağız.
Zorlaştıralım ya, yapalım bir şeyler.
Zorlaştıralım.
Yapacak bir şeyler.
Bu evi toplayacağız, hemen geliyoruz.
Tamamdır.
Tamam.
Uzattım.
Hayır şimdi Şampiyonlar Ligi'nde farklı bir şey yapacağız. Alper bir tutsana ya gözünü seveyim ha şu.
Şampiyonlar Ligi mi? Lig mi oldunuz
O bir saniye.
Abi bir şey söyleyeceğim.
hemen ya?
Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar.
Hemen lig oldular ya.
Elimize verirken
Hemen değil mi başlıyor?
Ha ya.
şimdi bunları bacağımızın altından geçireceğiz. Şöyle değil, bacağımızı kaldıracağız, o öyle geçireceğiz.
Hepsini mi?
Ya.
Hep öyle.
O zaman final karşılaşması biraz kısa mı sürecek?
Sonuna kadar. Yani biraz kısa sürecek tahminen. Kim başlasın istiyorsan ben de başlayayım, sen de başlamak istersen sen başlayabilirsin.
Vay be.
Fark etmez.
Fark etmez.
Fark
Başla istersen abi.
Şöyle geçeyim, ben
etmez, sen başladın.
O zaman başla.
görünmüyorum ha.
Dur ben diğer elimle başlamak istiyorum.
Şimdi oldu.
Abi normal yapıyorsun, bana verirken bacağının altından yapıyorsun.
Okey. Oğlum bu çok zor olacak lan.
Hazır mısın Alper?
Hazırım.
Siz kime daha çok güveniyorsunuz mesela?
Oh.
İkinize de güvenim sıfır.
Vallahi ikinize de güvenim var benim ya.
Bir favorin yok var mıdır ya?
Ya kanka,
Bence eşit ya şanslar.
Peki.
şanslar eşit ama düşük favorisin Melih.
Oh.
Peki. Buyurun.
Öyle diyeyim bari, hani istedin diye söyledim.
Ben ilk seferde dökmesin de zaten benim tek derdim o.
Aynen.
Buyurun.
Göster bakalım.
Şimdi bir saniye burada.
Tutayım Alper. <laughs>
He, bacağımın arasından vereceğim sana.
Ya bacağını kaldır abi, onu alttan geçireceksin işte.
Şöyle mi yapacaksın?
Kamera da burada bir de.
Onu da unutma diyorsun.
Ya yani.
Dur.
Bence bu maçın galibi Melih.
Oh yeah.
Uuu, bravo Alper.
Evet.
Bence bunu Melih devirir. Ben şimdi yaparken hissettim o Melih'in yapabileceği.
<laughs> Şey değil mi?
Melih ne dedi?
<laughs> Hadi Melih. Utandır. Utandır Melih.
Bakın ikinci hamleden nasıl... Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Manyak. Öyle değil, tersten yapıyorsun.
O risk. O riskli iş.
Adamlar şey çıktı ya.
Allah'ım ya.
Akrobatmış, atletmiş adam.
Jonglör müsünüz abi siz?
Bak şimdi çok farklı bir teknikle gireceğim.
Vallahi ya.
Bir dakika, oradan alamıyorum.
Hadi gel. Hadi Alper.
Heh.
Haydi Alper.
Oğlum buraya ne yaptın ya?
Ne yaptım öyle bir şey mi oldu?
Dağıtmışsın oraları.
Neyse.
Farklı taktik dediğin ne yapabilirsin? Bacağımı mı uzatacaksın? Ne yapacaksın?
Ha aynen. Dalsın mısın?
Yok bak şu hocam. Şu.
Bu iyiymiş ya. Değiyor. Hop. Oo bayağı...
Benden çıktı, çıktı.
Abi tamam, okey, sıkıntı yok da bari düzeltelim mi?
<laughs>
Çünkü ya da düzeltmeyelim bacağın çünkü değdi.
Düzeltme olmaz abi. Bu oyunun şeyi bu, doğası bu.
Yani oyunun
Oyunun dahası bu.
Oğlum bacağına çarptı.
fitratında var.
Ne yapayım sen de verdiğinde şöyle bakıyordu şimdi.
Tamam. Peki efendim, peki efendim, hiç sıkıntı yok.
Ama onu oradan <laughs> alırsan zaten yıkılır abi.
Onu çıkar, onu bir şey söyleyeceğim. Onu al bence. Bence onu al.
<laughs>
Adam yan taraftakini alıyor, ortası boş.
<laughs> Buna kamikaze hamlesi diyorlar mümkün. <laughs>
O şey hareketi değil mi ya?
Aynen hareketi.
Harakiri hamlesi. Bozuyor.
Alıp diğer araya sokacağız zannettim ha.
<laughs> Bir yandan da bozuyor böyle.
Abi olay çok zorlaştı şu anda.
Nasıl vereceksin onu merak ediyorum.
İşin rengi değişiyor burada.
Olay zorlaştı.
Aa, aynı yöntem. Ama sen çok zor bir teknik bu ya.
Bir şey söyleyeceğim ben. <laughs> Yani bu çont bir teknik.
Tutalım mı? <laughs>
Gerçekten çont bir teknik.
Hadi Alper, hadi. Hadi Alper.
Adamla jimnastik, jonglörlük her şey
Oo.
Vallahi.
varmış ya.
Alper yine aynı taktiği yapacaksın.
Ama ne yapıyorsun? Ama ben...
Düzelttim başkan.
Yok düzeltsin, düzeltsin ya, düzeltsin.
Pek, ek.
Düzeltsin çünkü ihtiyacımız var buna ikimizin de.
Bir şey söyleyeceğim. Hangi bacak arasından olduğunu
Şöyle versene, şöyle versene.
Hiç fark etmez abi.
Ben başkanın bacağının arasından versem.
<laughs> Öyle bir o yok, öyle değil.
O da bir bacak.
Şöyle versene, şöyle.
Gerçekten çok akıllı.
Moruk, bak böyle.
Şu ya benim taktik güzel bak. Biraz kadrajdan çıkıyorum ama güzel.
Oğlum beni aşağı alıyorsun.
Bak şu hocam.
Ben de elimi...
Hocam.
Vallahi çarparsa ben anlamam.
Bence yıkıldı.
Aa.
Buradan geçmesinin imkanı yok. İmkan...
Geçti.
Ya yine geçti
Geçti.
Geçti.
ya.
Ama yani bir şey diyeceğim Alper. Melih daha çok riske giriyor.
Aa, dikkat et, dikkat et.
Bak şurada bir şeyler var.
Dikkat et.
Şuraya bakman lazım.
Hepsini birden alıyorsun.
Oo.
Oo. 8.50.
İstersen iki kere ikisini de al, istersen iki bacak geçir.
Bu da ayrı bir yetenek ha. İkisini birden alıyor.
İkisini alıp iki kere oynayayım mı?
Ama bak
Abi.
Bak bence şu şeyini değiştir artık ya.
gerçekten Melih daha çok riske giriyor.
Evet abi, senin hareket çok zor ya.
Abi o çok saçma.
Abi sana ne ya?
Ya Alper sen de aynısını yap. Aynı riske gir.
Abi hiç fark etmez ya.
Abi o kendisi istiyor ben.
Aynısını yapıyor adam.
Abi adam çok garip bir adam ya.
Sevdi bunu.
Oo neredeyse.
Vallahi gidiyordu be.
Yani koç şöyle bir sıyırdı.
Vallahi gidiyordu be.
Şu Alper şu.
Oy.
Oo. Bir şey söyleyeyim, bu ne?
Onu düzeltsene ya.
Bu ne saçma.
Neyse ben şimdi elimim de daha sonra bana tamam neyse tamam değil.
Bence hiç Alper girme. Alper bırak.
Evet Alper. Bayağı heyecanlıymış bu arada ya bu da.
Okey.
Oo, Alper pat diye yaptı hamlesini.
Of. Ha pardon ya, bacak arası olduğunu unuttum.
Alper, takla atabilir misin böyle tutarken?
Ne yapacağım?
Ön takla.
Atarım. Atarım ama devrilir.
Hadi.
Zıplarken lan, zıpla havada uzan.
Oğlum ne yapıyorsun?
Al.
Oo.
Yine peki bunu düzelsem olur mu üst tarafı?
Okey. Güzel, güzel.
Oğlum adamlar
Yani aynen bunu artık...
Yardım etsene düzeltmeye.
bayağı şey oldular ya Fırat.
Tamam.
Kanka bir şey diyeceğim, bunlar jimnastikçi çıktı.
Evet ya.
Bir şey söyleyeceğim. Biz bunun için mi doğduk acaba Melih? Yani kendimizi bulduk çünkü.
Yani şurada Serdar'la ben 6.yı dizmiştik üstüne.
Ben merak ettim, sizi de bir görmek istiyorum ben sadece.
Ben o hareketi yapamam ki.
Aynen.
Mümkün
Sonucu bir görelim ya.
İşte o
değil yani.
Bizden sonra bir sonucu görelim ya.
yüzden merak ediyoruz.
Biz sizi takdir ediyoruz zaten. <laughs> Yok ya, biz yapamayız. Ben yapamam.
Alper. Ya bu el olmadı, diğer el boş ver, boş ver, yapacak bir şey yok.
Oğlum.
Bu el olmadı, diğer el bu gidiyor arkadaş.
Bu ne
Öyle mi diyor?
Ama yok abi, öyle bir hale geldi ki bak gayet sağlam duruyor şu anda.
yapacağız?
Ama Melih'in yoga geçmişi var sanırım.
Öyle mi?
Belli ki bir şeyler var ya.
Yardım edelim mi? Son mu?
Hadi lan gelsene.
Sen gelsene de uzatman gerekiyor. Ben alıyorum.
Oğlum ben seni bu kadar düştü bu arada ya.
<laughs>
Oğlum ben aşağı iniyorum, eğiliyorum senin için, sen uzak, neyse tamam.
Ama geçirmedin ki.
İyi de bir şey söyleyeceğim. Geçirmedin ki babacığım.
Tamam ama haklısın, haklısın.
Kanka geçmedi. Hani geçse tebrik,
Tebrikler.
Tebrik ediyorum seni.
ikiniz de tebrik ediyorum.
Yo, ikimiz de iyiydik. Ben şimdi...
Jenga şampiyonu burada, tebrik ediyoruz seni.
Aynen. İkiniz de.
Bir şey diyeceğim, ben sizi merak ettim ya.
Altın Jenga tuğlası.
Hani bir sonucu bir görelim mi?
Tamam. Tamam.
Ha? Hadi hadi.
Görelim. Hadi bakalım.
Alper.
Heh.
Yani kim sence yener demiyorum da kaç tur gider sence?
Yarım.
Yok be, bence 3-4 turu görürsünüz rahat.
Öyle mi diyorsun?
3-4.
Benim bunu bacağımın altından geçirmeme pek imkan yok ama.
Ben...
Bak Alper'in taktiği güzel.
Bak 1, 2, sonu bugün şu an 1, 2, 3 ve 4'e bakıyoruz.
Hangisi?
Bakalım 3.
Aynen.
kim, 4.
Tamam, başlayayım mı?
kim? Hadi başla abi.
Gel kanka.
Oo, başkan şimdi devirmese iyi.
Oo, daha.
Daha bacağı gelmeden başkan işi bitirdi yani.
Oo. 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 Oo! Yarım tur. Tebrikler. Ve Fıtı.
Abi dedim bir daha alalım mı? Gerek var mı?
Bence yok.
Abi bence de yok.
Var mı?
Bence de. Ya Fırat'ta da ortalama böyle bir şey olacaktı.
Ya bir dakika, ben yazan Fırat'ın yani bir kere geçirsin
Gel abi.
Evet.
Fırat ya.
Geçirsin. Tamam hadi.
Geçirsin.
Evet.
Bakalım oluyor mu bakalım, ona bakalım.
Toplayalım. Hazırlayalım.
Ya bu şu an yarışma dışı. Bu sadece seni görmek için.
Ben bir şey mi? Şey bile koymayayım istiyorsun.
Oluyor mu diye. Yok koy koy koy. Tamam tamam.
Hadi, hadi sanki yarışıyormuş.
Bütün bir hareketini görelim yani. Yarışıyormuş gibi.
El değiştirebiliyoruz sonuçta.
Ne istiyorsan yap abi.
Tabii tabii istediğini yapabilirsin.
Ne istiyorsan yap.
Bak bunu geçir. Ne verelim?
Zaten üçüncü zaten şu an.
Evet.
Yıldızlı 3. Dur bırak bırak bırak.
Oha. Öyle değil. Benim taktiği yap. Benim taktiği. Ha.
Gel başkan.
Bu.
Gel.
Geçir geçir geçir.
İşte.
Hada.
Abi böyle oluyor ya.
Tamam, bakayım.
Böyle oluyor.
Kanka kaldırma
Böyleymiş yani.
Sen de dene o taktiği.
sıkı.
Sen de bir dene bakalım.
Evet, kamera orada olduğu için çok güzel.
Tam tersi.
Yine bir...
Yok abi sen
Yok abi yok.
Ay.
Yok.
dördüncüyü sonunculuğu hak ettin yani.
Ben bu işlerde iyi değilim.
Hak etti, çalıştı, çabaladı, hak etti onu.
Hak etti, hak etti. 1, 2, 3, 4 şeklinde.
Aynen öyle.
Tebrikler.
Tebrik ediyoruz Alper'i.
Altın Jenga sende.
Allah. Evet. Cengaver. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay, görüşmek üzere.
Bay bay.